Günaydın sevgili arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle boyun paçası pişireceğim. Malzemelerde bir boyun var. Boyun etimiz var. Bir tane yıkanmış, temizlenmiş, iyice bakılmış. Bu boyun olduğu için arkadaşlar şuralarında kıl falan olur. Onlara iyice dikkat etmemiz gerekiyor. Bir parça kemik, etli, iki tane ayaklarımız var. Yeterince suyumuz var. Tencereye döktüğümüz zaman ayarlayacağız onu. Boyun etimizi alıyoruz. Ayaklarımızı da yerleştiriyoruz. Bir parça kemik. Suyumuz etimizin üstünü 4 parmak geçecek şekilde alıyoruz suyumuzu. Etimizin üstünü 4 parmak geçecek şekilde su ekledik. Şimdi ocağımızın altını yüksek ateşte yakıyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Yüzüne köpüğü gelecek. Köpüğünü alırken tekrar görüşürüz. Tenceremizin kapağını açalım. Kefi gelmiş mi diye bakalım. Evet, yavaş yavaş gelmiş. Bu kefleri alıyoruz ki etimiz suyu berrak olsun diye. Almazsa hoş bir görüntü olmaz. Buna biz kef diyoruz arkadaşlar. Bu kef ara ara alınması gerekiyor. Kevgir yardımıyla veya kaşık yardımıyla. Sık sık kontrol edelim ki bu kefi kaçırmayalım.
Arkadaşlar, etimizin pişip pişmediğini kontrol etmek için tenceremin kapağını açıyorum. Şöyle bir çatal yardımıyla bakıyorum. Etimiz lokum gibi pişmiş arkadaşlar. Şimdi etimizi tabağa alıp parçalayacağız. Tabağa aldığımız etin 5-10 dakika soğumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Sonra dideceğiz etimizi. Soğuyan etimizi didmeye başlıyoruz.
Çatalla. Etimiz lokum gibi pişmiş arkadaşlar. Bizim elimizde. Etimizi ayıkladık. Şimdi sıra ayaklarda. Arkadaş, paçanın en faydalı yeri ayakları. O yüzden ben ayakları hiç ziyan etmeyip kullanıyorum. Ayıkladığımız etlerimizi et suyumuza ekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Boyun paçamız şu an hazır arkadaşlar. Bir tık kaynasın. Sarımsak ve limonunu da ekleyip servis yapacağız. Arkadaşlar paçamız servise hazır. İsteyen sarımsaklı limon, limonlu sarımsak, isteyen sumak. Bu şekilde servis ediyoruz. Yapıp yiyecek arkadaşlara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.